Herkese merhaba. Bu hafta sonu Kasım'ın son günü, Aralık'ın ilk gününde Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakacağız. otuz Kasım Cumartesi günü yer yer Trakya'da, Ege ve Akdeniz'in kıyı kesimlerinde öğle saatlerinden sonra hafif şiddette yağışın etkili olacağı tahmin ediliyor. Akşam saatlerinde Çanakkale, İzmir, Aydın, Muğla, yer yer Antalya çevresinde yağışın etkisi görülmeye devam edecek. Pazar günü sabah saatlerinden itibaren yer yer Trakya, Marmara'nın güneyi, Ege ve Akdeniz'in kıyı kesimlerindeki yerel kuvvetli yağış etkisini göstermeye devam edecek. İzmir, Aydın, Muğla çevresinde yer yer Balıkesir'de metrekare başına otuz kilogram yağış düşeceği tahmin ediliyor. Akşam saatlerine doğru bu şehirlerde yağışın etkisi görülmeye devam edecek. Cumartesi ve Pazar günü Marmara, Ege genelinde yer yer Akdeniz kıyılarında sıcaklıklar on beş derece altında olacak. Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu genelinde, Orta ve Batı Karadeniz genelinde, yer yer Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar on derece altında seyredecek. İç Anadolu'nun doğusunda beş derece altında seyreden sıcaklıklar da göreceğiz. Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz genelinde ise sıcaklıklar sıfırın altında olacak. Cumartesi günü Ankara'nın altı, İstanbul'un on dört, İzmir'in on sekiz derece olacağı tahmin ediliyor. Pazar günü Ankara'nın altı, İstanbul'un on bir, İzmir'in on üç derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.